Bir de bok gibi video.
Bence de kapat.
Hayır abi kapatma, gelin şuraya ya.
Hayır abi
Hayır gel
Kanka bak bu oyun.
hayır abi kapatmıyoruz, hadi gidelim.
şuraya.
Hayır abi bak, bak ne yapacağız biliyor musun? Bak şey gibi duracağız. Ezel'den duruyorlar ya böyle havalı gibi bir şey duruyor ya. Gel sen buraya otur. Gel sen buraya otur, bak efsane poz vereceğiz şimdi.
Ne?
Hadi.
He şey Ezel, Ali, Eyşan, Cengiz falan.
Ha. Evet sen başlıyorsun şimdi.
Ben hayatımı mı tanıtacağım?
Evet amına koyayım. Ne tanıyacağız? Yine böyle. <laughs>
Şimdi ilk olarak iki bin üçte doğdum. Tabii siz nasıl şey yapıyorsunuz. Sonra G T T'ye kaldım.
Yıl bin dokuz yüz seksen iki.
Hayır, daha gerilere git. Askerlik dönemimize git.
Eyşan anlat. Ali.
Ey orospu heyecan. <laughs> Ben benim adım Ali değil arkadaşlar.
Kerpeten.
Kerpeten.
Kerpeten Ali.
Ben.
Ben Kerpeten abimi senden daha iyi tanırım.
Bitti. Hepiniz hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün sizlerle Kim Milyoner Olmak İster'in birinci bölümünü çekiyoruz. İlk konuğumuz Eren Hazar. Buyurun sahneye alalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. İsminiz Eren.
Evet.
Ee, bize kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Adım Eren, soyadım Hazar, İstanbulluyum. Marmara Fakültesi İnşaatçılık bölümünü okuyorum.
Kaçıncı yılınız?
Son sınıfım.
Yaşınız?
yirmi üç.
Güzel. Başlayalım isterseniz.
Başlayalım tabii.
İlk sorumuz. iki bin on dokuzda yapılan anketlere göre Türk kızlarının en çekici bulduğu ırk nedir diye sormuşuz. A şıkkı İngilizler, B Ruslar, C Türkler, D Suriyeliler. Süreniz on saniye.
D Suriyeliler demek istiyorum.
Son kararınız mı?
Evet.
Doğru. Tebrik ediyorum. İkinci sorumuz ve baraj sorumuz. iki bin sekizde Dünya Kupası'nda Hırvatistan'ı yenmemiz için gerekli golü atan futbolcumuz kimdir? A. Metin Oktay, B. Semih Şentürk, C. Vedat Muriç, D. Falcao.
Semih Şentürk demek istiyorum.
Son kararınız mı?
Evet.
Doğru.
Gol anı ceza alanı Semih!
Üçüncü sorumuz.
Gol! Semih! Semih!
Üçüncü soruya devam edelim.
Devam edelim. Evet, Instagram'da bir yıl içinde en çok büyüyen Instagram hesabı nedir diye sormuşuz iki bin yirmi yılında. A. C Z N Burak, B. Enes Batur, C. Reymen, D. Ziyaco yirmi üç.
Ziyaco yirmi üç demek istiyorum.
Son kararınız mı?
Evet.
Yanlış. Espri yapma. Cevap Enes Batur.
Ya bir git arkadaşım artık yeter ya. Geçelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, bugünün ikinci yarışması Yusuf Ziya. Evet, alalım onu sahneye. Buyurun, alkışlarla alalım sahneye. Hoş geldiniz Yusuf Bey.
Hoş bulduk.
Kendinizden bahsedin biraz.
Adım Yusuf Ziya. yirmi altı yaşındayım. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Bugün buraya tarih yazmaya ve bir milyon kazanan ikinci kişi olmaya geldim.
Bol şanslar. O zaman ilk sorumuza başlayalım.
Başlayalım.
İlk sorumuz beş yüz T L değerinde. Curling, hokey ve paten hangi zeminde yapılan sporlardır? A. Buz, B. Yeşil alan, C. Kum, D. Tahta. Süreniz on saniye.
Ben cevabımı buz diye kullanmak istiyorum.
Son kararınız mı?
Son karar.
Doğru. Tebrikler. İkinci soruya başlayalım. Soru bin T L ve aynı zamanda baraj sorusu.
Evet.
Sorumuz geliyor. Sol anahtarı hangi mesleği yapan kişilerin kullandığı bir terimdir? A. Mimar, B. Marangoz, D. Müzisyen, C. Tamirci.
D müzisyen demek istiyorum.
Son kararınız mı?
Son karar.
Tebrikler, bu da doğru. Devam etmek istiyor musunuz yoksa?
Dediğim gibi bir milyona kadar devam etmek istiyorum.
İyidir o zaman. Üçüncü sorumuz.
Evet.
Bir futbol maçının sonucuna dair gelebilecek kaç ihtimal vardır? A bir, B iki, C üç, D dört. Düşünün isterseniz. Biraz zor bir soru.
Şimdi ya galip ya mağlup ya da beraberlik olur.
Süreniz on saniye.
Ben üç demek istiyorum.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Doğru. Tebrik ediyorum Ziya Bey. Dördüncü soru üç bin T L değerinde.
Evet.
Hababam Sınıfı filmindeki Mahmut Hoca ne öğretmenidir? A. Tarih, B. Matematik, C. Edebiyat, D. Coğrafya. Süreniz elli saniye.
Evet. Şimdi Hababam sınıfını tamamen hatim etmiş olduğumu varsayarak yani cevabından eminim ama bir milyona kadar gitmek istediğimden dolayı birazcık düşünmek istiyorum.
Seyirci joker hakkınızı kullanabilirsiniz.
Ben yarı yarıya indirme joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki de matematik ve edebiyat gitti. Tarih, coğrafya.
Cevabım tarih.
Doğru şık. Tebrik ediyorum. Ve beşinci soru. beş bin T L değerinde.
Evet.
Geliyor. Hazır mısınız?
Hemen soruyoruz. iki bin sekiz Dünya Kupası, Dünya Kupası'nda Hırvatistan'ı elediğimiz golü atan futbolcumuz kimdir?
Evet.
A. Semih Şentürk, B. Burak Yılmaz, C. Maradona, D. Messi. Süreniz bir buçuk dakika.
Şimdi Dünya Kupası'nda biz Hırvatistan'ı elediğimizde golü atan kişi
iki bin sekiz yıllarına gidin be.
em, Semih Şentürk diyorum.
Semih Şentürk. Son kararınız mı?
Evet. Evet, son karar.
Tebrik ediyoruz ve altıncı soru. Tam tamına yedi buçuk milyarlık soru. Geliyor. Hazır mısınız?
Hazır.
Hangisi özelliklerinden bahseden ve slogan haline gelen bir sözle değil de adı söylenerek sokaklarda alınır? Biliyorsunuz bu mevsimde çok duyuyoruz bunları. A. Boza, B. Balık, C. Simit, D. Kestane.
Hmm.
Zor bir soru galiba sizin için bu.
Evet, zor bir soru. Ben kestane demek istiyorum. Son kararım.
Emin misiniz?
Son kararım.
Geçmiş olsun. Cevap Bursa'ydı. Boza.
Sağlık olsun.
bir milyon dediniz ama daha on beş bini göremediniz.
Şimdi benim çalıştığım yerden gelme diyelim.
Nereye çalışmıştınız?
Orası bana kalsın. Bir sonraki katılışımda belki bir milyonu görebiliriz.
Neyse, bol şanslar.